Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition'da ikinci ev tanıtımı yapacağız. Görüyorsunuz şimdi bunlar benim köpeklerim. Şimdi sandığımıza bakalım. Bir sürü sandığın içinde, bir tane sandığın içinde bir sürü şey var, görüyorsunuz. Ee, çalışma masasına bakalım. Görüyorsunuz hiçbir şey yok. Ocaklarımıza bakalım. Ocaklarda da bir şey yok. Şimdi e, görüyorsunuz bunlar benim yataklarım. Altta da yatağım var. Evet. Altta da yatağım var. Şimdi kütüphaneme gidelim. Gidiyoruz kütüphaneye. Görüyorsunuz burası kütüphane. Benim köpeklerim buradan geçiyor. Şimdi aşağıdan da yol var. Aşağıdan yol yok demeyin. Aşağıdan da yol var. Şimdi depoya gidiyoruz. Diamond var. Leton var. Kömür var. Lapis var. Diamond var. Demir var. Kiyot var. Emerald var bir de. Bir de yanlış söyledim. Ensik var bir de. Şimdi buradan da yol var, görüyorsunuz. Bir tane özürlü arkadaşım yanımda gülüyor. Şimdi evimize gidelim. Şaka yaptım. Yanımda özürlü arkadaşım yok. Hatta bir arkadaşım bile yok. Şimdi Abone, abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayın.